Seriden göğüs günü. Ne yapıyorsun? Dips. Ben ne yapıyorum? Dips. Sırada ne var? on bir tekrar dips. Ama başlamadan ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Daha önemlisi. Ne? Dinamik ısınıyorum. Beden hocası ısınması. Omuzlar. Şöyle. Eller yukarı indir kaldır. High, e, jumping jacks tarzı. Beden hocası gibi işte bileğini falan şey yap, ısındır. Ondan sonra yumrukta şınav. altı tekrar üç set. Isınıyoruz. Geliyoruz. Asıl setlere giriyoruz. Kaldığımız yerden devam. Isınma bitti. Seri dips. on bir tekrar. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
İlk set finito. iki dakika dinlen. Görüşeceğiz. Set iki. Sayıyor musun? Çünkü ben saymıyorum. Hadi. Yoga yapmak gibi düşün. Lanet bir yoga.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Huh. iki dakika bekle. Motive edici göbek dansı. Set üç. Hadi. Hadi göğüsler, kollar pumplı, şişkin, gaza geldim. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Huh. İki dakika daha dinlen olur mu? Geliyorum. Göğüs şiştikçe daha da gaza geliyorum lan. Hakkını vereceğiz şimdi. Tadında hissederek, biraz da yavaşça dengemizi sağlayarak, sakatlanmayarak. Son set. Say lan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Oh.
Sonları yavaş yaptığıma bakma. Eli biraz daha şey tutmam lazımdı. Hafif dengemi kaybettim tutma yerinde. Onun için yavaşladım. Ters bir hareket yapmayayım diye. Şimdi ne oldu? Devam etsem ederdim. Artı iki tekrar daha çıkarırdım. Bu ne demek oluyor? Açıklayayım mı bir de? Açıklamaya baksana lan. Yazıyorum aşağıdan. Bir ton açıklama var aşağıda. Oku da bak ne anlama geldi. Yaptığım tek. Okey. Ha? Bir de şu okey demeyi bırakmam lazım. Her neyse. Bak. Önce bir statik esnemeyi söyleyeyim. Ne çalıştık? Göğüs kol falan çalıştık. Nasıl yapacaksın esnemeni? Statik esnemeni. Kapı aralığı buldun. Elleri koydun. Biraz esnet kendine. Tamam mı? on beş, yirmi, yirmi beş saniye. üç set. Statik esnemeni yap. Bitmiş oluyor. Ha bu bana yetmedi. Ben daha fazla statik esneme hareketi istiyorum diyorsun. Ya git Google'a yaz. YouTube'a falan yaz. Ya da elini falan böyle bir yere koy. Esnet, esnet, esnet. on beş, yirmi, yirmi beş saniye. Aynısını sol yap. Elini koy. Esnet şöyle hepsini. Yine üç set yap tamamla. Öyle veya böyle. Havayı görüyorsun. Pek göremiyorsun ama şurası karanlık, anlıyorsun azıcık. Kara, karalı, kararıyor. Gün bitiyor. Bize verilen fırsatlar bitmiyor. Hayata geldin diye hayat sana bir şey borçlu değil. Sen bu hayatın hakkını vermek zorundasın. Bunu bil, devam et, kendine güven, sürece güven. Tamam. Maskeli adam buradaydı. Takip edersen, beğenirsen burada olmaya devam eder. Uh.